Güne senle başlardık Süveyla. Yarım hikayede biterdi gece. İki ayrık ömrün uzağında kalkıp saçlarıma tutunurdun. Birkaç asırdır yoksun Süveyla. İçimdeki fırtınalar ondan dingin. Hüseyin'in kesik başı gibi dünyayı kucağıma bıraktın, beni darmadağın ateşlere attın. Saçlarımda hayırsız evlat kaçışı, ömrümü kocaman yasa batırdın. Sana kırılmaz aynalar getirebilirdim Süveyla. Ardında büyütürsün kırmızı benekleriyle çiçeklerini. Sayendedir yenilgi ve yalnızlığı kılıç gibi avuçlarımda taşırım. Sonra derken gök yarıldı, deniz çekildi penceremden. Hikayeler ortasında kalmışlığım doğrudur. Bu benim ilk unutulmuşluğum Süveyla. Ve gece ve onun kara mızrağı, yağmurla kalbe düşen kelimeler karabasanla göğsüme çökerdi. Süveyla, saçların tövbe karası, boynuma niye dolandırdın? Dünya hangi gezginin yitiği, hangi yaranın maktulü güldür? Ey geceyi küstüren adam, bana eteklerinde yaktığın ateşlerin ağıtlarını getir. Adın esrik fısıltıyken dudağımda, kirpiklerinden okları sineme batır. Ah Süveyla, haydi git ve bana sondan ürken bir öykü getir. Süveyla, herkesin elden ele dolaşan kavgası. Sen düşlerden masal aç, Fırat'tan, Dicle'ye, salınmış selamdan, soylusundan ve yola düşmüşlüğümüzden. Bizde yalnızlık parayla satılmaz Süveyla. Alevler yakmaz çağımızı. Oysa güne seninle başlayacaktık, senle avutacaktık sürgünlüğümüzü. En çok put kırığı hangimizin baltasında bilemezdik Süveyla. Gözlerimize sürmeye kanayan gömlekler arardık her gün. Bir gün gidersen buralardan, gönlüme kuşların çığlığı batar Süveyla. Rüzgardan nefeslik soluğumla kendimi ölü sayarım bu diyarda.
Ey Ziney'ler, Züleyha'lar, Leyla'lar, hanginiz layıksınız Süveyla olmaya? Süveyla, kadim iklimlerin lalesi, deli yanıyla isyana çağıran çocuk, deli yanıyla isyana çağıran çocuk.